Takvim problemleri ve saat problemleri karşımıza çıkıyor modüler aritmetikte. Bunları örneklerle görelim. Bugün günlerden salı olduğuna göre kırk dört gün sonrası hangi gün olur diye soruyor bize. Şimdi bugün salı ise bir hafta yedi gün olduğuna göre yedi gün sonrası da salıdır. on dört gün sonrası da salıdır. yirmi bir gün sonrası da salıdır. Yani yedi ve yedinin katı olmak üzere gün sayısı hep salıya karşılık gelir. O zaman ben kırk dördün yediye bölümünden kalanı bulayım. Yani kırk dört mod yediye göre neye denk? kırk dördün yediye bölümünden kalan iki. Dolayısıyla istenen salı gününden iki gün sonrasıdır. Salı gününden iki gün sonrası çarşamba, perşembe olacaktır. Yani kırk dört gün sonrası perşembe. Hatta bunu şöyle de düşünebiliriz. Bugün günlerden salı dediğine göre salıya sıfır deriz. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi. Eğer yediye bölümünden kalan bir olsaydı çarşambaya karşılık gelecekti. iki olduğu için perşembe, üç olursa cuma, dört olursa cumartesi, beş olursa pazar, altı olursa pazartesi gününe karşılık gelmiş oluyor. Bir asker on günde bir, yani dokuz gün arayla koğuş nöbeti tutmaktaymış. İlk nöbetini pazar günü tutmuş. Bakın bu önemli, buna dikkat edeceğiz. Altıncı nöbetini hangi gün tutar diyor. İlk nöbetini pazar günü tuttuğuna göre geriye beş nöbet daha tutacak. on günde bir nöbet tuttuğuna göre, yani bu kaç gün sonraya karşılık gelir? beş çarpı on, yani elli gün sonraya karşılık gelir. elli gün sonra hangi gün? Bunu arıyoruz. Tabii ki ellinin yediye bölümünden kalanı elde edelim. O da bir olduğuna göre bir gün sonrası, yani pazar gününden bir gün sonrası ne? Pazartesi bize cevabı verecektir. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Pazar gününü sıfır kabul ederiz. bir pazartesi gününe karşılık gelmiş olur. yediye bölümünden elde edilen kalan.
üç yüz altmış altı günlük bir yıldaki cumartesi ve pazar günleri sayısının toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Bir hafta yedi gün olduğuna göre üç yüz altmış altı elli iki çarpı yedi artı ikidir. Eğer ben sayma işlemine cumartesi günü başlarsam artan iki gün cumartesi ve pazar günleri olacaktır. Madem cumartesi ve pazar günlerinin sayısının en fazla olmasını istiyorum, o yüzden cumartesi gününden saymaya başlıyorum. Geriye kalan iki günü cumartesi ve pazara denk getirmek için. Dolayısıyla elli iki tane cumartesi ve pazar var zaten. Bu iki günde kalan iki günde biri cumartesi biri pazar olduğuna göre elli üç tane cumartesi, elli üç tane de pazar günü elde etmiş oluyorum en fazla. Topladığım zaman cevap yüz altı olacaktır. Saat tam sekiz iken çalıştırılan bir saatin akrebi yüz kırk beş saatlik sürede olduğu anda kaçı gösterir? Burada da mod on ikiye göre düşünmem gerektiğinden dolayı yüz kırk beşi on ikiye bölümünden kalanı elde edeceğiz. yüz kırk beşin on ikiye bölümünden elde edilen kalan bir olduğuna göre yüz kırk beş saatlik süre dolduğunda saat sekiz artı bir yani dokuzu gösterecektir. Bir elektronik saat şu anda on dokuzu gösterdiğine göre iki yüz yirmi dokuz saat sonra kaçı gösterir? Elektronik saat yirmi dört saatte bir aynı vakti gösterdiğine göre işlemi mod yirmi dörde göre yapmamız gerekir. Yani iki yüz yirmi dokuz mod yirmi dörde göre neye denk? iki yüz yirmi dokuzun yirmi dörde bölümünden kalan on üç olacaktır. Bu durumda on dokuza on üç eklersem otuz iki. otuz iki de mod yirmi dörde göre neye denk? sekize denk. Yani bu elektronik saat şu anda on dokuzu gösterdiğine göre iki yüz yirmi dokuz saat sonra sekizi gösterecektir. Denklik sınıflarını örnek üzerinde gösterelim. Örneğin bir sayıyı dörde bölersek hangi kalanlar ortaya çıkar? sıfır, bir, iki ve üç. Şimdi pozitif de olsa negatif de olsa herhangi bir tam sayıyı dörde bölersek bu dört sayıdan birine karşılık gelmiş olacak. Şimdi sıfıra denk olan tam sayılar sıfırın denklik sınıfı olarak adlandırılır. Yani üzerinde çizgiyle gösteriyoruz bakın. Bunlar nelerdir? Sıfırı ortaya alalım. Negatif ve pozitif sayıları yazacağız çünkü. sıfır, dört, sekiz, on iki. İşte geriye doğru gidersek eksi dört, eksi sekiz diye devam ediyor.
dörde bölümünden kalan bir olan tam sayılarda birin denklik sınıfını oluşturur. Onlar da bir. İşte zaten bire denk olan sayıları nasıl buluyoruz? dört ve dördün katı olan sayıları ekleyerek bire dört eklersem beş, dört eklersem dokuz şeklinde. dört çıkarırsam eksi üç, eksi yedi. ikinin denklik sınıfını yazalım. iki, dört eklersem altı, dört eklersem on, dört çıkarırsam eksi iki, dört çıkarırsam eksi altı. üçün denklik sınıfı da hangi elemanlardan oluşuyor? üç, dört eklersem yedi, dört eklersem on bir, dört çıkarırsam eksi bir, eksi beş. Şimdi bakın, sıfırın denklik sınıfı, birin, ikinin, üçün denklik sınıflarını bir küme içerisine topladığım zaman ben bütün tam sayıları ifade etmiş olmuyor muyum aynı zamanda? Bunu da ben mod dörde göre işlem yaptığımdan dolayı Z dört olarak adlandırıyorum. Yani bu küme içerisindeki elemanların hepsi zaten tam sayıları oluşturuyor. Bakın isterseniz bakalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sonsuza kadar gidiyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz. O da eksi sonsuza gidiyor. Yani bütün tam sayıları ben burada ifade etmiş oluyorum ve bunu Z dört ile gösteriyorum. Demek ki Z dörtte işlemler mod dörde göre yapılır. Z beşte iki üzeri dört sayısının sonucu sorulduğuna göre, yani iki üzeri dört mod beşe göre neye denk? Bunu bulmam yeterli. Bu da iki üzeri dört on altının beşe bölümünden kalan bir olduğu için cevap bir olacaktır. Burada da mod dokuza göre işlem yapmam gerekiyor. beşin karesi yirmi beş artı sekiz çarpı yedi artı dört. Direkt yirmi beşin dokuza bölümünden kalanı yazalım. yedi. elli altının dokuza bölümünden kalan iki artı dört dediğim zaman o da on üç olduğuna göre bu ifade on üçe denktir. Mod dokuza göre on üçte dörde denk olduğuna göre cevap D şıkkı olacaktır.
bir bölü a, a üzeri eksi bir olmak üzere Z yedide dört çarpı bir bölü beş için eksi birinci kuvveti soruluyor. Şimdi dört çarpı bir bölü beş demek dört bölü beş demek. dört bölü beşin eksi birinci kuvveti de beş bölü dört demek. Şimdi beş bölü dört mod yediye göre neye denk? Bunu tespit etmem lazım. beş yerine mod yediye göre beşe denk olan öyle bir sayı yazacağız ki dörde tam bölünsün. beşe denk olan sayıları nasıl buluyoruz? yedi ve yedinin katlarını beşe ekleyerek buluyoruz. Mesela beşe yedi eklersem beş on ikiye denk değil midir? on iki de dörde tam bölündüğüne göre bunu ben on iki bölü dört şeklinde yazabilirim. O da ne olacaktır? üçe denk olacaktır. üçe denk olduğuna göre üçün denklik sınıfı içinde olması gerekir. Yani cevap D şıkkıdır. sekiz üzeri altı yüz yirmi dokuz mod yediye göre neye denktir diye soruyor. Kuvvetini aldığım tam sayı sekiz olduğuna göre sekizin yediye bölümünden kalan da bir olduğuna göre bu ifade ne olacaktır? bir üzeri altı yüz yirmi dokuza denk olacaktır. O da birin herhangi bir kuvveti bir olduğundan dolayı x bir olabilir. Şimdi dokuz yüz doksan üç çünkü herhangi bir kuvvetinin ikiye denk olması için mesela birinci kuvvetine bakarsak dokuz yüz doksan üçün birinci kuvveti dokuz yüz doksan üçün beşe bölümünden kalan üç olduğuna göre üçe denktir. dokuz yüz doksan üçün karesi neye denktir? üçün karesi dokuz, dokuzun beşe bölümünden kalan dört, dörde denktir. Devam edelim. dokuz yüz doksan üçün küpü bir öncekiyle en baştakini taraf tarafa çarptığım zaman üç kere dört on iki. on ikinin beşe bölümünden kalan da iki olduğuna göre ikiye denk olacaktır. X'in en küçük pozitif tam sayı değeri sorulduğuna göre dokuz yüz doksan üçün üçüncü kuvveti ikiye denk olduğundan cevap C şıkkıdır. Eşitlikteki gibi elemanları sağa sola atabiliriz. Çünkü denkliğin her iki tarafına herhangi bir sayı ekleyip çıkarabiliyoruz. Dolayısıyla iki sol tarafa eksi iki olarak geçecek. dört eksi iki denk. Bu da artı üç x olarak geçecek. üç x şeklinde yazabiliriz.
Bu da iki denk üç x mod beşe göre. Şimdi her iki tarafı üçe böldüğüm zaman x'i elde etmiş oluyorum ama mod beşe göre ikiye denk olan ve üçe bölünebilen bir sayıyı buraya yazarsam, yani iki neye denk? Örneğin mod beşe göre beş eklersem yedi. Bir daha beş eklersem on iki. on ikiye denk örneğin. Ve üçe tam bölünüyor. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman x dörde denk oldu. X başka neler olabilir? dörde beş eklersem dokuz olabilir. Hatta dörtten beş çıkarırsam eksi bir de olabilir ve bu şekilde devam eder. X'in alabileceği pozitif en küçük iki tam sayı değerinin toplamı sorulduğuna göre dört artı dokuzdan on üç olacaktır. Hatta bakın şöyle de bulabilirdim sonucu. iki denk üç x ifadesinde her iki tarafı iki ile çarparsam dört denk altı x olmayacak mıdır? altı mod beşe göre bire denk. Oradan da yine x'in dörde denk olduğu bulunabilirdi. Denkliğin sağlanması için x yerine hangisi gelmelidir diyor. iki artı üç demek beş demek. Kuvveti alınan tam sayı beş. Mod beşe göre sıfıra denk. sıfırın herhangi bir kuvveti de sıfır olduğundan x sıfır olacaktır. M bir ile on iki arasında on iki olabilir. Bu denkliği sağlayan kaç m tam sayısı vardır? Bu on iki denk m mod m'e göre demek değil midir arkadaşlar? Bu durumda m sayısı on ikiyi tam bölen bir sayıdır. on birin bölenleri bir olmayacak tabii ki. Mod bir olmadığından. iki, üç, dört, altı veya on ikidir. Demek ki m'in alabileceği beş farklı değer vardır. yirmi üç Nisan iki bin altı günü pazardır. Buna göre on dokuz Mayıs iki bin altı günü hangi güne gelir diyor. yirmi üç Nisan'dan kaç gün sonrası on dokuz Mayıs oluyor? Bunu tespit etmem lazım. Nisan ayı otuz gün olduğuna göre Nisan ayından otuz eksi yirmi üç yani yedi gün, Mayıs ayından da on dokuz gün daha geçeceğinden yedi artı on dokuzdan yirmi altı gün sonrasının hangi gün olduğunu tespit edeceğimi buldum. Tabi yirmi altının yediye bölümünden kalan neye denk?
beşe denk. Pazar gününden beş gün sonrasını aradığıma göre, yani pazar gününü sıfır kabul edersem, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, bir, iki, üç, dört, beşinci gün ne oluyor arkadaşlar? Cuma gününe denk geliyor. Bir hasta A ilacını altı günde bir, B ilacını da dokuz günde bir yutuyor. A ve B'yi ilk kez pazartesi günü yuttuğuna göre bu ilaçların ikisini birlikte on ikinci kez hangi gün yutar demiş. Şimdi ben altı ve dokuzun ekokunu almam lazım önce. Ekok altı ve dokuz nedir? on sekizdir. Demek ki on sekiz günde bir her ikisini birden yutuyor. Bu hasta A ve B'yi ilk kez pazartesi günü yutmuş. Yani on bir kez daha yutması lazım. O da on iki eksi bir çarpı on sekiz gün sonra anlamına gelir. Bunun mod yediye göre dengini bulacağız. Yani on bir çarpı on sekiz neye denk mod yediye göre? Çarpmamıza gerek yok. on birin yediye bölümünden kalan dört. on sekizin yediye bölümünden kalan o da dört. on altı. on altının yediye bölümünden kalan da iki. ikiye denk. Dolayısıyla pazartesiden iki gün sonrası salı, çarşambaya denk gelecektir. Bugün günlerden salıdır. iki bin dört gün sonraki gün soruluyor. iki bin dördün yediye bölümünden kalan ikidir. Salı gününü sıfır kabul edersek çarşamba bir, perşembe ikiye karşılık gelecektir. Yani cevap perşembedir. yirmi üç üzeri yirmi sayısının on ile bölümünden kalan soruluyor. Kuvvetini aldığım tam sayı yirmi üç ve yirmi üç mod ona göre üçe denk olduğundan üç üzeri yirminin neye denk olduğunu bulmam yeterli. üç denk üç. üç üzeri bir üçe denk. Mod ona göre. üçün karesi dokuza denk. Bakın şöyle kısa bir işlem de yapabiliriz. dokuz neye denk? on çıkarırsam eksi bire denk. Ben neyi arıyorum? üç üzeri ikinin onuncu kuvvetini arıyorum. üç üzeri iki de eksi bire denk olduğuna göre eksi birin onuncu kuvveti nedir? bire denktir. Yani cevap A şıkkı olacaktır. Şöyle de bulabilirdim. üç üzeri bir denk üç. Mod ona göre.
üçün karesi dokuza denk dedik. Kuvvet almaya devam ediyoruz. üçün küpü bir öncekiyle en baştakini taraf tarafa çarparsam yirmi yedi. yirmi yedinin ona bölümünden kalan yedi. üç üzeri dört bir öncekiyle en baştakini çarpıyorum. üç kere yedi yirmi bir. bire denk. Ne yapıyorum? İstenen kuvveti biri bulduğum kuvvete bölüyorum. Elde edilen kalan yeni kuvvet oluyor. yirminin dörde bölümünden kalan sıfır. O da yeni kuvvet olduğundan dolayı üç üzeri sıfırda neye denk yine? bire denk. Bu soruyu da pratik şekilde çözebiliriz. Neden? dört yerine dört neye denk? beş çıkarırsam eksi bire denk mod beşe göre. Yani dört yerine eksi bir yazdığım zaman eksi bir üzeri bin beş. altının beşe bölümünden kalan da bir olduğu için altı da bire denk. Bunu da bir üzeri bin beş şeklinde düşünebilirim. Eksi birin tek kuvveti eksi bire denk. Bu da bire denk. Ne oldu bakın? Sonuç sıfıra denk oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki eşitlikten yola çıkarak iki x artı bir eşit üç ise iki x artı bir denk üç mod dörde göre diyebilirim. Her bir taraftan bir çıkarırsam iki x de ikiye denk olacaktır mod dörde göre. Modül tanımından iki x eşittir iki artı dört k şeklinde yazılabilir. K herhangi bir tam sayı. iki ile sadeleştirme yaptığım zaman eşitlikte x bir artı iki k şeklinde olacaktır. Denklik sınıfları Z dörtte sıfır, bir, iki ve üçten oluşur. X'in hangi denklik sınıflarına ait olabileceğini tespit etmek istiyoruz. K tam sayı olduğuna göre K'ya sıfır verirsem X birdir. K'ya bir verirsem X üçtür. bir hangi denklik sınıfına aittir? birin denklik sınıfına, üç de üçün denklik sınıfına aittir. Dolayısıyla cevap B şıkkı olacaktır.